Kıymetli kardeşlerim, aile bir toplumun en hassas noktasıdır. Aile bir toplumun çekirdeğidir. Ve o aile hepimizin bir mahremidir. Aile içerisinde, evin içerisinde mutlu olan bir kimse hayatta mutlu demektir. Bir kimse sırtında dışarıda taş taşısa, mutlu, huzurlu bir eşle, çocuklarla eve gittiğinde karşılaşsa ağrısını, sıkıntısını, derdini ne yapar söyleyin? Unutur. Mutlu bir aile. Evet, Allah hepimizin yuvasında mutluluklar nasip eylesin. Eşlerin birbirlerini anlamayı, çocukların yetişmesinde doğru şekilde hareket etmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Fakat artık bazı şeyler sanki bizim elimizden çıkıyor gibi, çıkmışçasına bir dünya yaşıyoruz. Çocuklarımızla anneler babalar olarak aramızda zihinsel ciddi uçurumlar var. Anlayışlarımız farklı, esprilerimiz farklı, hatta ve hatta jenerasyon arasındaki farklarda konuşmalar bile ne? Farklı.